Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün sizlerle birlikte ölüleri dirilteceğiz. Bir dakika, bu sen mi hyper yap dedi. Tamam. Tamam oğlum, benim canıma minnet lan. Büyü çıkarım. Yakma çıkarım. Saf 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 saf. Benim canıma minnet oğlum. Ben hyper yaparsam vallahi benim canıma minnet. Bugün sizlerle birlikte Faramis oynayacağım arkadaşlar. Bir değişiklik olsun dedim. Faramis alayım dedim. Dedim bunların bir gözüne bayram etsin. Sürekli tank oyna tank, tank oyna oynuyor diyorsunuz sürekli. Benim main'im tank arkadaşlar. Yorumlarda biri yazmış zaten. Abi sürekli tank oynama diye. Başka hero'ları da oyna diye. Başka hero'ları zaten oynayacağım ben. Bu oyunda bir sürü hero var. İlla ki biri denk düşer. Ama benim main'im tank. O yüzden tank oynuyorum. Yani videolarda çoğu video tank olacak. Çoğu da Khufra olacak. Yani çoğu demeyeyim de çoğu işte, yalan söylemeyeyim. Diğer hero'ları da oynayacağım tabii. Diğer hero'ları niye oynamayayım? Ama main'im tank olduğu için tank oynuyorum yani mecburiyetten dolayı. De bizim takım çok bir tuhaf oldu ha. Kapat bunu. M S'imizi videoda mıyız? Aynen kayıttayız. Baskın alın lan. Baskın alın. Ben buff alacağım için bunu alacağım direkt. Sesimiz nasıl? Çok iyi. Lan Faramis Mid çok güçlü oğlum. Faramis Mid var ya, deli güçlü deli. Yemin ediyorum deli güçlü Faramis Mid. Şunları toplayalım. Alalım alalım. Gel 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 gel. Vur buna vur buna. Geri çekil geri çekil. Oğlum niye çalıyorsun ya? Cık. Onu alaydım orada iyi olurdu da. Adam benden iki oldu. Baskın al. Salın bana bunu. Salın bana bunu. Tamam. La illa bunu attıracaklar ya. Oğlum biraz da var ya işlerinden geçeceğim işlerinden. üç oldum mu? Güzel. M S var. Şöyle bir dokundurursam o, o oradan ona seker, o oradan güzel güzel. Güzel düşündüğüm oldu büyü. Bak direkt ne ver biliyor musun bana? Yıldırım jopu ver. Jopla başlayayım. Yalnız M S var. Yalnız M S var. Şunları alalım da hızlı doğalım. on oldu. Sen öldün değil mi? Ölmemiş, güzel. Buraya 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 buraya. Bekle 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 onu. Bekle onu. Çektim oğlum, vursana. Yok abi yok ya. Tam geri çekil geri çekil. Oğlum M S niye var lan bende? Bende M S olmaz da. Burada pusuda mı lan bu?
Buradan da baş şeyimi alayım. Oğlum M S var lan. Buna da faşa mı? Ben anlamadım ki bunların dizilişini. Çimden gideceğiz gideceğiz vuracağız. Geliyorlar mı? Yok. Hadi bakayım. Bugünkü var ya üçüncü deneyişim, yemin ediyorum acayip tiltim ha. Şöyle açayım da ölmesin. Açayım da ölmesin. Ölmesiniz umarım. Ultiyi adam akıllı kullanın arkadaşlar Faramis oynarken. Oğlum M S var la. Support gibi oynuyorum aynı. Ölmen umarım. Çok güzel. Vallahi M S var ha, haberiniz olsun. Görüküyor mu size de? Oy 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 oy, oradan geçer meçer. Gelmeniz lazım buraya. Gelmeniz lazım buraya. Ha, al bunları al bunları. Oğlum o yıldırım jopunu çıkın, ben sizi biliyorum. Baf baf. Bafa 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 yardıma gel. Bafa yardıma gel. Bak aslında Yunzaho'ya hyper dedim ben. Biliyor musunuz? Yunzaho kabul etmedi. Ben de solo'da daha iyi önemli dedi. Ben de kardeşim paşa keyfim bilir dedim. Bize zorlama yok dedim. M S var la. Vallahi M S var. Size görüküyor bilmiyorum da delay var. Bak skiller geç atıyor. Hatta görükmüştür şu an. Hala M S var. Ne oluyor oğlum? Lan. Lan kendine gel. Lan. Allah'ım ya Rabbim. Şunlara yazayım da. M S. Ya arkadaşlar kapatayım açayım. Oğlum sen yapmazdın, sana ne oluyor? Mobil veri de kafayı bozdu arkadaşlar ya. Anca geldi baksana. O da ne zaman ne kadar geldi denirse. Oğlum M S olmadı, şu videoyu çekeyim artık yeter ya. Yemin ediyorum yaşlandım ya iki günde. Ne M S'miş la. Bak hele yüz beş, yüz elli dokuz. Hay senin gibi ben delayı. Gelin üste gidelim. Gel gel. Oğlum niye buralı olmuyorsunuz la? Bu da burada olduğu yerde duruyor ya. A F K rol mü yapıyorsun lan? Aldım bunu. Aldım bunu. Ya oğlum. Bana niye kill kalmıyor la? Adımız çıkmış ya support diye, yemin ediyorum. Daha kill alamadık la. Al bunu sen. Tamam, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Fazla agresif oynamayalım. Fa- ben bir yıldırım Japon'a çıkayım, onların hepsini tek edeceğim. Oo. Bu tarafta T F yapın. Bu tarafta T F yapın.
Attım ki sırada üç. Ava oğlum çok iyi duvar attı lan. Double kill, double kill. Double kill, double kill. Grok attığın duvara buradan tebrik ediyorum kardeşim. Adam Grok oyuncusu be. Grok oyuncusu be. Q yemeyeyim, Q yemeyeyim. Helal lan. Atayım bunu da bir. Oğlum ölümüne koruyorlar lan beni. Ona attım çıktım, ona attım çıktım. Buradan hemen de sonra bir bu. Çok iyi, ölmedim, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Grok sayesinde kill aldım. Oğlum bir de M S'im olmasa var ya bu maç neler yapacağım ha. Bunu niye aldım lan? M S'im dolayı kendi kendine almış. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şu anda videoyu durdurun. Like'ınızı atın, abonenizi olun. Başka bir şey istemiyorum ya. Oğlum M S var bak ya. Haydi senin benim var ya. Nedir oğlum benim bu çektiğim? Zaten sabahtan beri kaçıncı deneyişim bu. Psikoloji bozdum iyice. Geliyorum ona. Yunzaha ölmedin değil mi? Saldır saldır. Bas bunu da. Tuttum onu. Tuttum bunu. Tuttum bunu. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Burada Faramis Baba var. Faramis Baba. Arkadaşlar Faramis ciddi çok güçlü ha bu arada. Haberiniz olsun. Hele var ya bu W'su, bu W'su var ya böyle aralardan sekiyor sekiyor gidiyor ya. Abo. O zaman vay kellerine. O zaman kaç takım oturur ağlar yani. Bunu Yunzaha alsın. Bunu Yunzaha alsın. Saldım Yunzaha'yı. Lan Valir. Mal herif. Bu arada öldü o. Ölmedi. Asistimi de aldım ondan. Çok iyi. Ana Chu'yu öldürmüşüm lan. Bak bu işte bak oradan ona sekecek Yıldırım Copuyla birlikte. Hasarın keyfini izleyin ya. Vallahi oturun hasarın keyfini izleyin ya. Bak ha Atlas bir sen akıllısın Atlas. Ölmen değil mi la? Şunu şöyle açayım da belki ölüm ölün. Ölmemek için yaptıydım kardeş. dört sıfır yedi. Baba baba doğuştan mid player'ım ha. Doğuştan mid player'ım. Vallahi doğuştan mid player'ım. Onun ultisi gelmiştir. Onun ultisi gelmiştir dedim. Yunzaho boşa zorladın. Gittin burada boşa öldün değil mi Yunzaho? Arkadaşlar bunları yapmayın ya. Vallahi yapmayın ya. Oğlum Hero ne güzel minyon temizliyor la. İyi dedim ya. İyi dedim ya. Allah'ın cezaları. Gidin gidin görün.
Buff'ı mı basacaklar? Vallahi onlar orada pusuya yattı ha. Hissettim yani ben şu an burada. Aa şey çıkmışız. Bunu bırak. Bana can çalma ver, can çalma. Can çalma lazım. Oğlum ne güzel vuruyorum lan. Al bunu da. Buff'lı Faramis abi. Buff'lı Faramis. Daha bu ne? Daha dört kill. Ulti açayım da öyle çıkayım. Oy oğlum bana iyi pusu düzenler de benim takım beni çok iyi koruyor. Helali var vallahi benim takımın. Buradan duacılar, duacıyım yani bunlara. Freya orada.
Lord resurrecting soon.
Attım yine şeyimi. Onu yine şarj uyarısı geldi la. Şarjım vardı arkadaşlar vallahi bu sefer şarjım vardı da. Dediğim gibi bu üçüncü deneyişim. Psikoloji boz, bozdum ilk maçta. Felaket derecede küfür ettim. Öyle de video olmayacağı için. Hasara bak, hasara bak. Bizim Grock yalnız var ya ne oynuyor la. Adam player oğlum. Al Grock. Ulti açtım kardeşim senin için. Sen orada bir şeyler yaparsın. Ultinizi açın arkadaşlar. Kullanın ultinizi ya. Bir şey olmaz zaten. De üstü veriyoruz. Burayı bir açamadık la. Ay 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 ay. At lan ölme. Valir. Valir bravo oğlum ölme. Of. Of. Gördünüz değil mi? Ta nereye gitti, sekti kill aldım. Bu hero'nun olayı bu arkadaşlar. Bu hero'nun olayı bu. Buff'ım bitecek. Önce şuraya bir şey yapayım, toparlayayım. Vallahi bu hero'nun bu olayı bu. altı K farm. Çok iyi. Çok iyi. altı K farm çok iyi. Şuraya şöyle bir tur daha ittireyim. Zaten hero deli gibi minyon ittiriyor. Sekiyor ya birbirlerine. Buff'ıma gideceğim birazdan. Aldım burayı da. Gidelim buff'a gidelim. Basmazlar umarım. O ne yapıyor la? Buff'ımı basacaklar arkadaşlar. Çuğ denilen meret gelecek. Bakın şimdi o buff'ı ben nasıl alacağım geri. Bak iyi bak. Akıl oyunları, akıl oyunları. Alamadım. Akıl oyunlarını yapamadım arkadaşlar. Geri çekilin oğlum bak vallahi ben bunları yedirdikçe bunlar iyice fidlemeye başladı la. Bu arada ver bunu ver. Ver bunu, çıkmam lazım. Mana yetmiyor bakasana. Beyzatımla manayı toparlayayım. M S de var. Allah'ım. Nedir benim çektiğim bu şey ya. Vallahi Azadil'le bu oyunu oynattırmadılar la.
O slow vermesin ona. Yunzaho. M M R üç bin kırk ikide adamın. Ben iyi Yunzaho oynarım dedi. Zaten başımıza hep bu M M R yükseklerden gelir ne gelirse. Geri çekil. Aa, Atlas ulti attı la. Şuraya lan. Dokunamadık lan, minyonlar hemen gitti. Alayım burayı. Geri geri. Geri. Maç vallahi tehlikeye girdi. Yemin ediyorum maç tehlikeye girdi. Oradan ona çeker. Gördünüz değil mi hasarı? Oğlum hero çok vuruyor lan. Ciddi diyorum bak. Oyunun sesi çok gümme geldi. Bir tur basayım. Daha ölmedim. Daha ölsem hemen geri de doğacağım pasifinden dolayı. Bak şu ya. Oradan oraya sekiyor. Oradan oraya sekiyor. Deli gibi hasarı vuruyor. O faşa ulti atacak. Bana yetişemez. Lan safım yokmuş. Lan lan. Lan saf attım hala ben işlemedi. Niye öyle oldu? Ben saf attım arkadaşlar, gördünüz. Yuzaho kes artık birini ya, yeter ya. Kalet yürü oğlum lan, en iyisini yapıyorsun ha. Aç o kuleyi. Ölürüz ölürüz. Ölürüz stun yersek. Maç sıkıntı, maç sıkıntı. Maç sıkıntı, yemin olsun maç sıkıntı. Of, şu buff'ımı bir alsam. Buff'ımı bir alsam Kalet helal olsun. Kalet'e bak lan. Bak ona da kesecek ha. Adam vallahi bizim midi açmamızı sağladı la. Vallahi midi açmamızı sağladı. Helal olsun lan sana. Aç burayı, aç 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 aç. Redleri var mı ki? Bunu da açtık. Redleri var mı ki la? Oy oy ölecekti aslında biliyor musun? Bir iki tur daha vuraydım. Hero'ya bak deli gibi vuruyor. Ver lan bunu, ver bana. Ver oğlum ver. Ver hasarımıza hasar katak. Çekeceğim onu. Tamam tamam kule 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 kuleye vurun, kuleye vurun arkadaşlar, kuleye vurun. Kuleye vurun. Aa, aa. Ben ne öreyim daha ya. Of of of. Tek Q'da verdiğim hasara bak, tek Q'da. Ölme ölme ölme, güzel. Geliyorum oraya.
Çok deli hasarım var. Çok deli hasarım var. Çok deli hasarım var. Ölmedin, ölmedin Grock, helal. Buff'lar var, buff'lar var. Onu alalım, gel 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 gel. Buff'lar var, buff'lar var, eminim almadılar. Gel oğlum, gel oğlum, buff'lar var la. Birkaç daha vursun. Aldım çıktım, aldım çıktım, aldım çıktım. Geri çekil, geri çekil. Aslında bunu alayım da öyle çık. Şu yükleri tamamlayaydım mı? Bayağıdır kill almıyorum. Kill diye geberiyorum. Kill lazım, kill. Kill lazım. Bak şöyle geleceksiniz. Hop. Bak ciğerler eridi şimdi onların ha. Vallahi diyorum ciğerler eridi. Deli gibi üstüme koşma lan, çık. İyi zaten onun W'sünde. W deli gibi vuruyor. yüzde kırk bekleme süresi iki bir. Zaten W sürekli dönüyor. Bak. İzle şimdi. İzle çek. İzle çek. Ölme, öldü. Basayım. Basayım, basamadım, basamadım. Basamadım, ultiye basamadım. Arkadaşlar şu an satıyoruz mu, bana mı öyle geliyor? Satıyoruz değil mi? Kalet asistim var benim onda. Vallahi şu an satıyoruz gibi geliyor arkadaşlar. Ben gidip buff'ımı alayım da be. Buff'sız da yüzde otuz beşmiş. Buff'ımı alayım da be. Artık satmadan düzgünce oynamamız lazım. Vallahi diyorum bir maç daha kaybetmeye tahammül edemem. Arkadaşlar bu arada yorumlara oynamam gereken şampiyonları yazın. Ve yorumların hepsini teker teker okuyorum, merak etmeyin. Bu arada demiş miydin lan like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın diye? Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Grock nereye gittin? Gene telefon çaldı oğlanın illem. Pik ekranında telefon çaldı çaldı deyip deyip duruyordu. Alayım bunu. Yunzak ama sen fidliyorsun bak artık. Yani bu fi fid oldu artık. Yo yo gel gel. M S de var, hala M S var. Lanet olası oyunda M S bir geçmedi. Bekle. Gel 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 gel. Bekle bekle. Bekle. Oy, verdiğim hasara bak. Verdiğim hasara bak, çık. Bekle. Tam valili yerinden doldurdum. Gir buna. Adam habire ölüp ölüp doğuyor.
Oy, kutsal kri şey şey sağ olsun. Adı ne lan? Konsantre enerji sağ olsun vallahi. Hayatımı kurtardı, hayatımı. Geliyorum ona, geliyorum ona. Ben abi şeyle uğraşmayacağım ya. Geleceğim koç gibi kulemi atacağım. Oyunu kill kazandırmıyor, kule kazandırıyor. Oyunu kule kazandırıyor. Bir tane vurayım ona. O hasar, o hasar ona yeter, o hasar ona yeter. O korku, o korku ona yeter. Şöyle bir daha vurayım. Vuramadım. Çık çık çık, tamam çık, geri çekil, geri çekil. Geri geri, redlerini al. Redleri var. M S artık yeter ya. Yeter oğlum artık girme ya. Ne bok bir şeymişsin ya. Ne çıksam? Birazdan bunu satabilirim arkadaşlar. Çünkü buff'lı oynuyorum zaten Hero'yu. Onun yerine var ya bir bekle. Can çalan göre var mı karşıda? Drones'un golesi çıkabilirim. Drones'un golesini çıkabilirim aynen. Zaten buff'lı oynuyoruz. Ona pek gerek yok. Ben onu mana için kullanıyordum. Biraz, biraz daha dursun. Onunla işim birazdan biter geri. Oğlum Lord'da mısınız? Lord'a niye girdiniz? Çuğ burada. Lord fake mi yaptınız? Ne yaptınız lan? Vallahi çok hasar vuruyorum ha. Öldürücü hasarım var. Can yakarım can. Şunları toplamam lazım. Ölünce hemen geri doğmam lazım. Yalnız bizim Lord olmazsa bu oyun bitmez. Ya lan. Lan basamadım, basamadım, basamadım. Basamadım oğlum. Sattık sattık, çık çık çık. Teker teker ölüyoruz. Yunzaho senin ben üç altı bir oynuyor ya. Gel. Öldüm. Allah'ım delireceğim. Kafayı bozacağım. Yemin olsun kafayı bozacağım. Yunzaho. Çöp oğlu çöp. Lord verdik, Lord verdik. Ben bak ben tilt oldum mu böyle oluyorum. Oynayamıyorum. Ben delireceğim iyice. Yemin ediyorum delireceğim ha. Satıyoruz, yemin ediyorum satıyoruz. Oyundaki elimizdeki maçı vereceğiz. Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Ben böyle konuştukça oynayamıyorum ki ya. Grok sen ne yapıyorsun? Ya Rabbi kafayı bozacağız ya. Kafayı bozacağım ya. Ka- bak karşıya bak, fly kasıyor.
Yok abi yok ya. Adam bak hele. İki tane umutsuz çıkmış daha. Ölüyor sürekli. Savunma çıkmamış da. İlginç. Vallahi ilginç. Ne çıksam ki ben ya. Şimdi zaten yakalandım mı tek yiyoruz, ölüyoruz. Peki gideyim buff'ımı alayım da. Gideyim buff'ımı alayım da be. Şöyle ikisinin sekmesini sağlayayım. Hasarım benim çok iyi aslında var ya, bir toplu alan bulayım. Çok deli şeyler yapacağım. Ama M S var şu an, geri çekilin. Hadi sakin bir T F ile. Sakin bir T F ile alacağız. Güveniyorum ben hadi. Hadi oğlum hadi uşak. Lan bundan şey çıkmadı mı? Bak atla sonra geri çekil. Khaled de oradan ittiriyor, çok iyi. Birazdan akıllar karışır belki, gelmezler. Lan. Tamam tamam sat hata yaptı. Burayı al, önce burayı al, önce burayı al. Ya abi ya sen nasıl Yunzaho oynuyorsun oğlum? Çok çok tel hasar vurdum. Yunzaho da oradan itiyor, çok güzel. M S vardı bak bak. Anam öyleydim vallahi M S ölecektim ha. Söverdim o zaman, vallahi söverdim.
Our turret is under attack.
Öldü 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 öldü. Khaled oyunu mu bitiriyor lan? Neyse adam oradan kule açtı, güzel. Kule açmadı da işte orayı ittirdi, güzel. Buff'ını. Oyunda sıkıntı var harbi ha. Ciddi diyorum, oyunda, oyunda sıkıntı var. Geri çekilmem lazım. Oyun uzarda durur şimdi, uzarda durur. Redimiz mi var bizim? Bizim redimize yelteniyor adam. Grock harbi oynuyor ya. Ciddi anlamda diyorum, Grock oynuyor. Yunzaho ölme artık ya. Sen üç bin M M R'ı nerenle yaptın ya? Nerenle yaptın oğlum üç bin M M R'ı? Bastım Allah'ta son anda ultiye. Devam et, devam et, devam et. Öldük de olduk, öldük de olduk. Gidin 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 gidin, bir hasar daha verin. Tamam güzel, sıkıntı yok. Benim ölmem sıkıntı değil. Benim ölmem sıkıntı değil. Siz onlar kesin yeter. Grock iyi oynuyor da bak oğlan, vallahi takdir ettim ha. Keşke ben de böyle Grock oynayabilsem la.
Of ne uzadı vallahi ne uzadı, kanser oldum. Bitmiyor aga, bitmiyor. Oyun bitmiyor, yemin ediyorum bitmiyor. Bekleyin, ben siz bir şey yapmayın oğlum, ben siz bir şey yapmayın. Aslında birini yukarıdan gidip ittirmesi lazım. Bu oyun tek başına böyle bitmez. Of. Lan oyun bitecek. Yemin ediyorum oyun biter. Allah'ım oyunu bitirme. Oyunu bitirme. Oyunu bitirme. Oh biz bitirdik. Biz bitirdik. Biz bitirdik. Devam. Vallahi biz bitirdik. Of hiç beklemiyordum. Allah'ım bitti ya. Ben ne öreyim oğlum daha bu maçta ya. Hero'yu zaten fazla bilmiyorum. M V P kim? M V P Groh verin abi, Groh. Ben vallahi ben M V P hak etmedim. Ben iyi oynamadım. Yunzao senin ben ağzına tüküreyim ağzına. Bir bok oynamadım, bir bok. Of vallahi bitirdik ya, hele şükür. Arkadaşlar like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlara oynamam gereken şampiyonları yazın. Ben yorumların hepsini okuyorum, merak etmeyin. Görüşürüz. Bay bay.